Selamünaleyküm, Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle çok güzel hem çanta yanlarını asmak için hem küçük kızlarımıza böyle küçük hediyeler koyup vermek için, hediye etmek için çok güzel, çok şirin bir çanta, cüzdan, artık ne olarak kabul edersiniz. Böyle küçük cüzdanlar ördüm. İnşallah sizinle de yapını paylaşmak istiyorum. Sadece bunun bitişi biraz farklı. Şöyle tek ip yaptım. Dilersek hemen şöyle önceden bunu göstereyim. Dilersek buradan ipini geçirip buradan askıyla çantamıza takabiliriz. Ya da az önceki gibi şöyle çiçeğimizin etrafından takarak bu şekilde kapatabiliyoruz. Diğerlerinin yapımı aynı. Şöyle tekrar bir tane daha açıp göstereceğim. Bu şekilde açılımını yaptıktan sonra içine istediklerimizi koyduktan sonra ağzını büzdürüp bağlıyoruz. Evet, hemen iplerimi de göstermek istiyorum. %100 koton ipliklerden kullandım. Dilediğiniz herhangi bir iple rahatlıkla örebilirsiniz. Yine ipinizin kalınlığına göre tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. 3 mm tığ kullandım. Hemen şöyle bir miktar şöyle uzunluğunu bir ip bırakıyorum. İpimi tığımda bir tur çevirdim. Alttaki kısa ipimi tığımın üzerine aldım. İkisini bir alarak zincir yaptım. Alttaki kısa ipimi alıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane zincirimi çektim. Kısa ipimi artık bırakıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen aynı yere ikili trabzan yaptım. Tekrar aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte 3 tane trabzanım oldu. Tığımın başını doladım. 1, 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirimin içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirin içine 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Arada zincir çekmiyorum. Yine 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirin içine 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Tekrar 2 zincir atladım. Üçüncü zincirin içine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. Zincir çekmeden tekrar tığımın başını doladım. Şöyle zincirlerimin uç kısmından hemen ilmeğimi aldım. Aynı yere 3 tane trabzan yaptım. Başlangıçta da yapmıştık. Bitişte de aynı şekilde yapıyoruz. Tığımın başını doladım. Üçlü trabzanlarımın olduğu zincirin üzerine tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. Artık geri dönüyoruz. Tekrar aynı zincirin üzerine 3 tane trabzan yapıyorum. Yine karşılık gelen zincirin üzerine 3 tane trabzanımı yaptım. Son trabzanlarımı da yapıyorum. 2, 3. Şöyle bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane üçlü trabzan gruplarımızdan oldu. Başta çekmiş olduğum iki zincirim var. İkincisinin şöyle uç kısmına kaydırmayla kapattım. Hafif ilmeğimi uzatıyorum. Şu arada oluşan boşluktan ilmeğimi aldım. İkisini bir kapattım. Bir zinciri daha çektim. Tığımın başını doladım. Hemen yanına iki tane trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. İki grup arasındaki boşluğun içine 3 tane trabzan yapıyorum. Yine iki grup arasına 3 tane trabzan yapıyorum. Her bir boşluğumuzun içine üçer tane trabzan yaparak başladığımız noktaya kadar devam edeceğiz. Şu uç kısmını göstermek istiyorum.
Bakın burada 3, 6, 9 tane trabzanımız var. Mutlaka 3 taneden sonraki oluşan boşluğun içine. Burayı şaşırmayalım. 2, 3, hemen karşı taraftaki boşluğun içine tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. Artık şeklimiz oluşmaya başladı. Hemen şöyle sıra sonuna kadar hızlıca yapayım. 2, 3, tekrar 1, 2, 3. Son trabzanlarımı da yaptım. 2 zincirimin üzerine kaydırmayla kapatıyorum. Hafif ilmeğimi uzattım. Tersindeki boşluktan ilmeğimi aldım ve bir zincir çektim. Aynı yere 2 trabzan daha yapıyorum. 3 trabzanımı yaptıktan sonra şu aradaki boşluklara yine üçer tane trabzan yapıyoruz. Cüzdanımız bu şekilde devam edecek. Artık şekli de iyice belli oldu. Şöyle bir göstereyim. Bu ipi içeriden sabitleyip kopartacağım. Şimdi şuradan bir bakalım kaç sıra yapmışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra bu şekilde çalıştım. Ben hemen tamamlayacağım. Şu üst kısmını ve süslemesini de yapmayı göstermek için geliyorum. Evet, son sıramı da yaptım. Şöyle iki zincirden üzerine kaydırmayla kapattım. Aynı yerden iplerin katlarını ayırmamaya özen göstererek ipi arkaya alıyorum. Şöyle bitişimiz güzel olsun. Buradan ipimizi koparttık. Şöyle birazcık sıkıştıracağım. Daha sonrasında sabitleyeceğim. Şimdi aynı yerden tığımı tekrar taktım. Dilediğiniz herhangi bir renkle. Ha, ipim düğüm olmuş. İpimi, ilmeğimi aldım. Kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum ve sıkıştırdım. Bir zincir çektim. Aynı yerden tekrar ilmeğimi aldım ve kaydırmayla ilmeğimin içinden geçirdim. Yine bir zincir çekiyorum.
Trabzan üzerinden ilmeğimi aldım. Kaydırmayla kapattım. Bir zincir, ilmeğimi aldım, kaydırma yaptım. Bir zincir, ilmeğimi aldım, kaydırma yaptım. Her bir trabzanımızın üzerine bu şekilde bir zincir, bir kaydırma şeklinde başladığımız yere kadar cüzdanımızın ağzını bu şekilde yapacağız. Evet, tamamlayıp geliyorum. Evet, tığlamamı bitirdikten sonra şöyle 3 ipimi de aşağıya aldım. Dip kısmına şöyle birazcık yapıştırıcı sürdüm ve donmasını bekliyorum. Ben bağcıklarını yaparken o da zaten hemen donacaktır. Şimdi bağcıkları içinde pembe ipimle yine devam edeceğim. İpimi tığımda bir tur çevirdim ve bir halka oluşturdum. İlmeğimi içinden alıyorum. 2 tane zincir çektim. Yan yana 5 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane zincir çekiyorum. Yine halkamın içine 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane zincir çektim. Halkamın içinden ilmeğimi alıyorum ve kaydırmayla kapattım. Kısa ipimi, halkamın kısa ipini çekiyorum ve sıkıştırarak kalbimi oluşturdum. Şimdi zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 40 tane zincir çekeceğim bu şekilde. 7, 8, 9, 10. Şimdi zincirlerimi çekip geliyorum. Evet, 40 tane zincirimi çektikten sonra şöyle bir miktar ip bırakarak koparttım ve zincirimi sıkıştırdım. Şimdi bundan 2 tane yaptım. Şöyle çantamı alıyorum. Dip kısmından koparttım. Bitişimizi de bu şekilde tamamladık. Şimdi şöyle güzelce bir ağız kısmını kapatalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane burada var grubumuz. Tam ortadaki üçüncünün iki kanadından da bakın karşı taraftan çıkarttım. Şöyle bir tanesini alıyorum. Zincirimi içinden geçirdim. Tersini çevirdim. Hemen yanındaki boşluktan Aldım ve zincirimi geçirdim. Şu iki ipimi birbirine bağlayacağım. Kalbimizin ters tarafına denk gelmesine dikkat edelim. İlkini çok sıkmayalım. İkinci düğümümüzü şöyle iyice bir sıkıştırıp buradan ipimizi kesiyoruz. Şimdi diğer ipimizi de şöyle karşı taraftan aynı yerlerden geçiş yapıyoruz. Kalbimizin bir tanesi bir tarafta, bir tanesi bir tarafta olacak şekilde zincirimizi ayarladık ve tekrar şöyle iyice sıkıştırarak kapattım. Tekrar bu uçlara, bağladığım uçlara da yapıştırıcı süreceğim. Şimdi çok uzun sürsün istemiyorum videom. Kurumasını bekleyeceğim. Bu şekilde cüzdanımızı tamamlamış olduk. İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. Bu şekilde de kullanabilir. Dediğim gibi ben şöyle bağlayarak, üzerinden bir düğüm atarak bu şekilde bir tane de anahtarlık halkası takarsanız çanta süsü olarak da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi hepsini de alayım. Vedamızı da yapalım. Evet. Bu da açık kalsın. Evet, inşallah siz de beğenir ve yaparsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.